Evet arkadaşlar, İ S G T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz korunma politikaları. Evet, yavaş yavaş İ S G'ye adım atıyoruz arkadaşlar. Bakın her şey çok basit. Devam edin. Videoları sadece izlemeye devam edin. Bu şekilde kafanızda yer edinecek. Ufak ufak zaten için, içerisine doğru daldıkça konuların daha iyi bir şekilde kavrayacaksınız. Peki koruma politikaları nelerdir arkadaşlar? Kaynakta koruma, ortamda koruma ve kişide koruma. Kaynakta koruma derken arkadaşlar yani o işin başında koruma. Yok etme, ortadan kaldırma, değiştirme ve ikame etme arkadaşlar. Kaynakta koruma. Ortamda koruma, yalıtım, izolasyon ve yönetimsel önlemler. Ortamda yani iş yerinde vesaire. Peki kişide koruma nelerdir? Toplu önlemler ve bireysel önlemler vardır arkadaşlar kişide korumada. Hatta sınavlarda da zaten bu sürekli çıkmakta. Peki toplu önlemler nelerdir? Tehlikesiz olanla değiştirme, yalıtım, koruma içine alma, yerel havalandırma, yerel aydınlatma, genel havalandırma, genel aydınlatma, iklimlendirme, makine koruyucu, koruyucuları ve uyarı levhaları. Bunlar toplu önlem derken yani toplu şekilde ortamda insanların, çalışanların hepsini koruma manasındadır arkadaşlar. Toplu önlem kişiye yönelik değil, toplu çalışanlara yönelik arkadaşlar. Yani herkes için. Bireysel önlemler ise sağlık muayeneleri, bağışıklık kazandırma, ilk yardım ve kurtarma organizasyonu, sağlık eğitimi, hijyen eğitimi, rehabilitasyon hizmetleri, K K D kullanımı yani kişisel koruyucu donanım kullanımı, işbaşı eğitimi, tatbikatlar, bunlar hep bireysel önlemlerdir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Zaten ileriki konularda sizlere de aktaracağım fakat şimdiden söyleyeyim. Önce toplu korunma yapılır, sonra bireysel korunmalar yapılır arkadaşlar. Geçelim bir sonraki dersimize.